Tamam. Hemşerim, sen tut da. Şu pompanın ismi neydi? Gerçekten de bu havalarını kontrol etmedim çekim yapsınlar diye. Ali Bey. Ali Öz, amatör olarak bisiklet sporuyla uğraşıyorum. Yozgat Sorgun'da yaşıyorum. Ailemle birlikte bisiklet turundayız. 2015 yılından beri yapıyorum. Bu sene 8. seneyi sürüyoruz. 8. sezonu. Geçen sene ameliyat olduğum için bir ara verdik. Bir yıl. Dizimden ameliyat oldum ama şükürler olsun şu anda iyiyim. Ve gördüğünüz gibi yollardayız. Devam ediyoruz. Ailemle birlikte yapıyoruz. Ailemle ortalama aylık 400 kilometre pedal çeviriyoruz. Bisiklet çok eğlenceli bir spor. Herkese de tavsiye ediyoruz. Sorgun'a geleli 2 ay oldu. Tayinim çıkması hasebiyle ailemle birlikte buraya taşındık. Daha önce Seydişehir'de efendim bisiklet sporuna ve bisiklet faaliyetlerine devam ediyorduk. 2 aydır Sorgun'da pedallıyoruz. Sorgun bisiklet sürmek için harika bir coğrafya bu arada. Bozkır'ın ortasında gerçekten çiçek gibi bir yer. Köylere gidiyoruz. Köyler özellikle çok misafirperver. Sorgun'da ise bir bisiklet topluluğu kurma hedefimiz var. Gerçekten bisiklet hem sağlık hem eğlence hem de bir ulaşım aracı.
İnşallah Sorgun'da da bisikletin yaygınlaşması için çalışacağız. Gerçi biz gelmeden önce Sorgun'da özellikle bisikletli ulaşımın yaygınlaşmasıyla ilgili ciddi çalışmalar yapılmış. Caddeleri yenilerken biz bisikletçileri de unutmamış, harika bisiklet yolları yapmış. Mazgallar, düz olan mazgallar biz bisikletçilerin maalesef katili. Ancak yenilenen caddelerde çok ince bir hareket gördük. Efendim çapraz mazgallar kullanarak bizi de düşünmüşler. O saçma sapan kornaya basıyor artist gerizekalı. O şey o az geri şu. O katlanır da yatırın isterseniz düşer.
Bunu nereye koyalım?
İçinde toz var. Tamam koy hemen. Çok çabuk ısıtıyor ha. Yalnız bu arıtıcıdan ha.
Tencerenin kapağını veririz.